Amerika'da tarihi binalar çoğu 150-200 yıllık oldukları için burada genelde restorasyon yapılıyor. Binaları onarıyorlar, yeniliyorlar. Burada da kadın şey anlatıyor. İşte Spider-Man'in çekildiği birkaç sahne, Spider-Man filminin çekildiği birkaç tane bu bölgede, şurada çekildi falan diyor. Şu an geç olduğu için normalde daha güzel videolar çekecektim ama bu kadar çekebildim. Kanala abone olursanız beyler bayanlar, onun haricinde güzel de izlenirse videolar, beğeniler gelirse çok fantastik, çok güzel videolar çekerim sizin için. Dersiniz ki bana kardeş git sokak lezzeti videoları yap, yaparım. Tuhaf videolar çek de çekerim. Yani tam şurada normalde burası en ünlü yer burası. New York'un en ünlü yeri. Güneş batımı şuradan muazzam oluyor. Ama şu an güneş
Karşıya geçmiyor.
şey yok, bilmem. Geçiyor muyuz? Geçecek mi?